Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Bugün kızlarımla beraber e, kim daha yarışması oynayacağız. Merhaba kızlar.
İ.
Nasılsınız? Hazır mısınız yarışmaya? He? Bir ön hazırlık yapılmış sanırım.
Evet.
He? Hadi bakalım başlayalım. Sorular gelsin.
Sorular gelsin evet.
Evimizin en sessizi. Evimizin en huysuzu. Kim daha annesine yardım eder?
Ben de yardım ediyorum.
Evet, o zaman sen de gel. Getir.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Kardeş. Kim kardeşlerine daha iyi bakar?
Lütfen kafamı. Ama o güzel yaptı.
Kim daha obur?
Evet.
Babasını en çok çıldırtan? Kim daha gezmeyi sever?
Ben gezmeyi çok seviyorum.
Evimizin okullusu. Kim daha TV seyreder? Kim daha mış gibi yapar? Kim daha erken yatar? Kim daha düzenli?
Ya ben de düzenliyim ama.
Öyle mi? Gel bakalım o zaman sen de düzenliysen.
Bu kadar.
Öyle mi? Bitti mi?
Hı hı.
Ya bir tane daha yazacağız anne.
Evet. Bitti. Tamam dur dur.